Merhaba öncelikle. Onur'un annesiyim. Evladım SMA tip 1 ölümcül kas hastalığıyla mücadele ediyor. 20 günlükken Covid nedeniyle hastaneye kaldırdık ve o zaman öğrendik SMA hastası olduğunu. Daha sonrasında Onur'un boğazı ve midesine giden hortumlar açıldı. 2,5 ay boyunca yoğun bakımda kaldı Onur. 1,5 aylıkken midesine giden hortumlar, boğazı delindi. Ve bizim için çok zorlu bir mücadeleydi bu. Çok zor geçti o dönem. Çünkü evladımız cihazlarla, 9 ayrı cihazlarla ve nasıl bakacağını bilmeden çok zorlandık. Çok şükür Rabbime birçok bakımlarını öğrendik ama bu hastalık içten içe evladımı eritiyor. Her geçen gün vücudunda kas kaybı oluşturuyor. Her geçen gün bir kayıp oluşturuyor. Evladım bir tek gülüşleri kaldı. Ben bu gülüşlerin de kaybolmasını istemiyorum bir anne olarak. Ve buradan herkese sesleniyorum. Çaresiz bir anne olarak. Evladımın sesinin duyulmasını istiyorum. Şu an evladım 16 aylık bir bebek. Artık günden güne eriyor gözlerimin önünde ve bir anne olarak hiçbir şey gelmiyor elimden. O yüzden tek çaremiz cebinizdeki 1 liralar, 5 liralar. Evladımın yaşayabilmesi için. Sırf para uğruna evladımı kaybetmek istemiyorum bir anne olarak ben. Daha toprağa dahil basamamışken evladımı toprağın altına koymak istemiyorum. O yüzden çaresiz bir anne olarak yalvarıyorum. Ne olur evladıma az çok demeden destekte bulunun. Yurt dışındaki Zolgensma tedavisine ulaşabilelim.